Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz Aşık Veysel. Aşık Veysel 1994 yılında doğmuş, 1973 yılında vefat etmiştir. Aşık Veysel Şatıroğlu, Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivri Alan köyünde doğmuş, yaşamış bir saz şairimizdir. 20. yüzyılın halk edebiyatı kısmının son büyük usta şairlerinden, sanatçılarından biridir. 7 yaşındayken iki gözünü çiçek hastalığından dolayı kaybetmiştir. Aşık Veysel'in edebi kişiliği, sanat anlayışı ve bir şiirini açıklayarak kısa bir izah yaparak konuyu tamamlayacağım inşallah. Aşık Veysel'in şiirlerini dilinin sade olduğunu görürüz. Tüm halk şairlerinde olduğu gibi öz Türkçe kelimeleri kullanır, dili akıcıdır, doğaldır, yapmacık yoktur. Öz Türkçe kelimelerle duygularını rahat ve doğaçlama olarak en güzel ifade eden şairlerimizden biridir. Bu şiirlerinde işlediği konuları şöyle sıralayabilirim. Toprak, insan sevgisi, insan acısı, yaşama sevinci, kardeşlik duygusu, barış özlemi şiirlerinin ana temasını teşkil eder. Ayrıca tasavvuf felsefesinin kazandırdığı hoşgörü anlayışı şiirlerinin temellerinden de biridir. Şiirlerini hece ölçüsüyle yazar. Halk şiirinin tüm özellikleri Veysel'in şiirlerinde görünür. Yani dörtlükler halinde hepsini yazmıştır. Bir de hayattayken tüm şiirlerini iki kitap halinde toplamış, yayınlamış. Bunlardan birincisi Deyişler. İkincisi Sazımdan Sesler. Vefatından sonra Ümit Yaşar Oğuzcan tarafından tüm şiirleri bir araya getirilmiş ve yine kendi bir şiirinden alınan bir mısra ile adlandırılmıştır. O da şu: Dostlar beni hatırlasın. O da çok güzel bir şiirinin kavuştağıdır, nakaratıdır yani. Aşık Veysel'in şiirlerinin başlıklarını, ilk mısralarını okuyorum veya adlarını.
Birkaç tane okuyayım. Ala gözlü benli dilber. Aşkın beni elden ele gezdirdi. Bu da başka bir şiiri. Her başlık bir şiirin adıdır. Bunu böyle bilelim. Beni hoş görme kardeşim. Bir dert ehli bulsam derdim söylesem. Yani halk şairlerinin tümü dertlidir aslında. Dertli olmasa söyleyemez zaten. <laughs> Bir küçük dünyam var içimde. Derdimi döksem derin deryaya. Dostlar beni hatırlasın. Gönül bir güzeli sevmiş. Hepimiz bir yurdun evlatlarıyız. Kara toprak. En çok sevdiğim şiirlerden birisi de budur Veysel'in. Memlekete destan oldum. Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı. Başka bir şiiri. Şenlik, benlik nedir bırak. Çok meşhur bir şiiri daha. Çok yaygın olan, radyo ve televizyonlarda çok duyduğumuz, bestelenmiş. Gerçi halk şairi, saz şairidir aynı zamanda Aşık Veysel. Saz şairlerinin özelliği şiirlerini saz eşliğinde söylerler. Çoğu da doğaçlamadır. Yani o anda geldiği gibidir. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bunu hatırladığınız tabiatıyla. Burada asıl bugünkü işleyeceğim şiirine geçmeden önce Toprak şiirinden de bir dörtlük okumak isterim. <clears throat> Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Evet, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. O da sadık yarine kavuştu. Allah rahmet eylesin. Şimdi çok az bilinen ama çok anlamlı, çok güzel bir şiir ile karşı karşıyayız. Şiiri Göz Gezdirdim. Göz gezdirdim, dört köşeyi aradım. Ne sen var, ne ben var, bir tane gaffar. İstersen dünyayı gez adım adım, ne sen var, ne ben var, bir tane gaffar. Coşar deli gönül misali derya, Mecnun'a sahrada göründü Leyla. Gördüğün güzellik hepsi Mevla, ne sen var, ne ben var, bir tane gaffar.
Her nesnede mevcut, her cesette can. Anın için dedik biz ona canan. Evvel ahir odur, onundur ferman. Ne sen var, ne ben var, bir tane gaffar. Bahar gelir, çiçek olur, açılır. Zaman zaman yağmur olur, saçılır. Ehli aşka mey görünür, içilir. Ne sen var, ne ben var, bir tane gaffar. Neyim olacak, elde neyim var? Karacaoğlan, dertli, Yunus soyum var. Mansur'a benzeyen bazı huyum var. Ne sen var, ne ben var, bir tane gaffar. Hayyama görünmüş kadehte meyde, neyzene görünmüş kamışta neyde. Veysel'e görünür mevcut her şeyde. Ne sen var, ne ben var, bir tane gaffar. Evet. Okurken bir şeyler sezinlemişsinizdir. Öncelikle şunu söyleyeyim. Giriş kısmında da dedim, tasavvufun etkisindedir. Tasavvufun özellikle vahdeti vücut nazariyesinin etkisindedir. Çünkü o bir nazariyedir. <laughs> Yani nerede nazariye var? Vahdeti vücuta göre varlık tektir. O da Allah'tır. Yani her şey Allah. Şimdi vefat ettiği için ey sayın şair, şu cümleyle, şu kelimeyle ne demek istiyorsun? Bu hangi manada kullandın? Deme şansımız yok. Ama beşerin fikirleri kamuya açık olduğu için, yayınlandığı için eleştirilebilir. Ama tüm beşerin, insandan çıkan her söz, her cümle eleştirilebilir. Bunu böyle bilelim. Şimdi vahdeti vücut nazariyesi dedik, varlığı tek olarak gören, her şey Allah, bütün mevcudat. Ama bunu bir kısımları tevil eder.
Çeşitlendirme, çevirme, dönderme, efendim bu tevilde çok doğru bir söylem değil. Çünkü açık seçik olması lazım. Yani bir yaratan vardır, o tektir, bir de yaratılan vardır. Siz yaratılanı, hades varlığı, hadis varlığı, sonradan oluşan varlığı Allah kabul edemezsiniz. Evet, Allah'tandır. Allah yaratmıştır, yok olacaktır. İşte bu kısmı tevil ediyorlar. İşte bu fani olan, yok olacak olan varlığa biz varlık demiyoruz. Asıl varlığı kastediyoruz. Ya böyle karmaşık duygulara da gerek yok. Bu duygulara kimler kapılmış? Vahdet-i vücutta. Bakın Yunus bile etkilenmiştir. Tamamıyla olmasa da kısmen bazı şiirlerinde etkilenmiştir. Bazılarında kurtarmıştır kendini. Efendim, Mansur, birazdan söyleyeceğim. Hayyam, aynı felsefeyi savunurlar, aynı düşünürü. Şimdi şöyle tevil yapılabilir. Diyor ki gördüğüm güzellik hepsi Mevla. Yani çiçek, böcek, efendim, hava, rüzgar, güneş, bulut, insan ne güzellik görüyorsan hepsi Mevla. Yok. <laughs> Yani bunlar da Mevla'yı görüyorum. Mevla'nın eseri demek doğru. Belki onu kastediyor Allah alem. Ama ikinci dörtlüğünün üçüncü mısrağını tekrar okuyorum Veysel'in. Gördüğüm güzellik hepsi Mevla. Ne sen var, ne ben var, bir tane Gaffar. Yani sen de yoksun, ben de yokum. Bir tane ortada varlık var, o da Gaffar. Allah'ın 99 isminden bir tanesidir. Tek Allah var. Evet, zaten tasavvuf mebde-i kül fikrini aramaktan doğar. Yani varlığın mahiyeti, varlık tektir, birdir. Görünen, görünmeyen her şey Allah'tır. İşte sıkıntı burada değerli dostlar. Şimdi birkaç dörtlüğünden birkaç mısra okuyarak daha iyi anlamamız adına bunu söylüyorum. Bakın diyor ki neyim olacak? Elde neyim var? Yani bana ait <laughs> ne var ki? Hepsi Allah'ın ve hepsi Allah, ben de Allah'tan bir parça. Karacaoğlan, Dertli, Yunus soyun var. Yani bunlar da o yolda idi diyor. Yani Karacaoğlan'ın bu yolda olmadığını biliyorum. Dertli de biraz o yoldadır, yolun başında. Yunus da biraz bulaşmıştır. Ama tam ortasında olan Mansur. Mansur'a benzeyen huyum var. Vay bak, Mansur'a benzeyen bir huyum var benim. Mansur'u biliyorsunuz, tanıtayım. Mansur Enel Hak dediği için idam edilmiştir.
Hak Allah'tır burada. Allah'ın isimlerinden biri de Hak'tır. Az önce söylediğim gibi Vahdet-i Vücut nazariyesinde tasavvufun içeriği olarak her şey Allah'tır. Allah'tan demek ayrı, Allah'tan deyin bari. Her şey Allah'tır, farklı. Mansur öyle söyledi. Ne dedi? Enel hak dedi. Ene ben demek, Arapça bir kavram. Enel hak. Ben hakkım. Ben Allah'ım. Yani her şey Allah'ın. Her şey Allah. Ya Allah deme ayrı, Allah'tan demek farklıdır. Niye karıştırıyorsunuz? Mansur'a benzeyen huyun var dedi. Ya sen de mi diyorsun Veysel? Ben de hakkım. İşte dedi. Ne sen var, sen de yoksun. Ne ben var, ben de yok. Sen ben yok. Hepimiz bir varlıkta birleşmişiz. Bir olmuşuz, bir. Bak Allah bir. Böyle tevil ediyorlar. Ne sen var, ne ben var. Bir tane gaffar. Son beyit, son dörtlük. Hayyama görünmüş kadehte meyde. Kadeh de Allah'tır. Her şey Allah ya, bütün zerre zerrat. Hayyam orada görmüş Tanrı'yı. Neyzen neyde görmüş? Ney, kamış var ya hani. Dinle neyden hikayet etmede, ayrılıklardan şikayet etmede Mevlana'nın mesnevisinde böyle başlıyor ya. Ney, kamış, kaval, işte zurna gibi şeyler, flüt. Veysel'e görünür mevcut her şeyde. Yani onlar tekilleştirilmişlerdi. Onlar özel birer varlıkta, işte bu da Allah. Onu görerek Allahlaştırdılar. Ben öyle değil diyor. Bütün mevcutta her şeyde görüyorum. Her şeyde Allah görüyorum. Her şeyi Allah görüyorum. Allah Allah. Ne sen var, ne ben var, bir tane gaffar. Şimdi itiraz ediyorsunuz değil mi bu dediğime? Yok, Veysel öyle dememiştir. Okuyorum tekrar ikinci dörtlüğün üçüncü mısrasını. Gördüğün güzellik hepsi Mevla. Bu güzelliklerde Mevla'yı görüyorum, Mevla'dan diyebilirdi. Böyle demedi. İşte bu yanlış tasavvufun vahdeti vücut nazariyesinin milletimizi getirdiği badire bu. İşte dedim ya, ölmüş insan kendini savunma hakkı yoktur. Bu çok güzel söylemin içerisinde acaba tam neyi kastetmişti? Mansur gibi mi kastetti? Hatta Mansur da ben Allah'ım demek istemedi. İşte ben de Allah'ın bir parçasıyım. O halde bana da hak <laughs> denilebilir. Bu şekilde yorumlayan da var. Ama bence de büyük ekseriyet da böyle görmüştür.
nedir? Sakıncalı bir söylemdir. Söylemlere dikkat etmek lazım. Bugünlük bu kadar. Şunu söyleyeyim. Bir programda onun çok sevdiğim, çok güzel olan bir şiiri, Benim Sadık Yarim Kara Topraktır. Toprak şiirini de işlemek istiyorum. Şimdilik iyi akşamlar diyorum.